Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ikinci günü arkadaşlar. Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Buradan bütün Müslüman aleminin Ramazan ayı mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Şimdi arkadaşlar bugün yaklaşık 5 günden beri yağıştan dolayı köye gelemedik. Çamur, yağmurdan kaynaklı. Bugün ilk defa geldim. Şimdi bugün de arkadaşlar gelmişken şöyle bir fıstıkların durumuna genel olarak bakmak istedim. UCB 1'lerden şimdi başladım. Buradan da çıkıp bağlarımızın, kilis karası bağlarımızın ve Antep fıstıklarımızın son durumuna bakacağız. Çünkü böyle birkaç gün sanki soğuk olur gibi oldu. Oradan bir etkilenmiş mi etkilenmemiş mi ona bir bakacağız. Şimdi UCB'lerle başlayalım arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi UCB'leri arkadaşlar ben gözlemlediğim kadarıyla şu an için çok güzel bir gelişim var. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen hemen bir 10-15 santim civarı boy atmış. Genel olarak güzeller yani. Şuradan bir diğerine de bakalım. Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar. Bayağı güzel bir büyüme sağlıyor. UCB melengiçlerde halen böyle bir atılım yok arkadaşlar ki zaten de beklemiyorduk. Onu da hemen şuradan size göstereyim. Bu da melengicimiz arkadaşlar. Bu da şu an için öyle çok iyi bir atılım gerçekleştirmedi. Bakalım şu an için zaten havalar daha yeni yeni ısınıyor. Ağaçlar yeni yeni çalışmaya başladı. Onun için şu anda bir kıyas yapmayacağız. Gördüğünüz üzere. Şuradan bir tane de UCB bir göstereyim size. Ama dediğim gibi UCB'ler çok güzel bir atılım gösterdiler. Şöyle gördüğünüz gibi bu hemen hemen bir 20 santim sürmüş. Şu an için UCB güzel gözüküyor. Bakalım gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kuruyan yok bu arada hiç. Şurada bir 5 ağacımız. Gördüğünüz gibi şu bunlar ben elle eşememiştim. Kepçeyle bunları eşledim arkadaşlar. Bunları da ekmedim. Daha bugün ekeceğim. Bazıları bir 20 santim sürdü. Daha 5 tanesini de ekeceğiz. 3 tanesi şöyle şurada. 2 tanesi de burada. Bunları da bugün ekeceğiz inşallah. Şimdi çıkıp arkadaşlar bağlarımızla fıstıklarımızın da son durumuna bir bakalım. Tekrar oraya gidince kayda gireceğiz arkadaşlar.
Evet, fidanlarımızın yanına geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kök bölgesinde çok yoğun bir ot çıktı. Şurada da kaya olduğu için buradan traktörde inemiyoruz. Onun için bu böyle başına aldı gitti. Şunlar da arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı şekilde. Bunların da kökü otlu. Şu alt tarafa aldım geldim ben. Alt taraftan beri çıktım. İşte burada bir 20-30 ağaç kadar kaldı. Onu da şunu alıp bırakacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yoruldum. Artık bundan sonrasında bir gün alabildiğimiz kadar halledeceğiz. <clears throat> Bu ağaçlara arkadaşlar hem hayvan gübresi verdik. İzleyen arkadaşlarımız bilir. Hem de şeker gübresi verdik. Otları da zaten gördüğünüz üzere otlardan da belli. Şu da nünük deriz biz buna. Bu çiçeği arkadaşlar. Hayvan da yemez bunu kışın kolay kolay. Yazın kuruduktan sonra hayvanlar ancak öyle yiyor. Şimdi karışmıyorlar. Bizim köyde de bundan çok fazla. Bunlar kış otu. Yani pek bir kökü de yok bunların, zaten kururlar bir ay. Şöyle çayır sonu kuruyor. Bunlar da kuruyor. Ama şu an için ağaca zarar tabii. Ağacın hem suyunu çekiyor kökünden, hem de içinde barındırdığı hayvan haşerattan zarar veriyor ağaca. Şu kökünde az bir şey kaldı. Bunu da alalım. Ben yetişemiyorum arkadaşlar fazla işte. Yalnız olduğum için. Onda bazen böyle işlerin zamanları, vakitleri geçebiliyor. Ona da yapacak pek bir şey yok. Hoppa, gördüğünüz gibi hayvan gübresi arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz şu beyazlıklar da attığımız şeker gübresinin izi. Şunlar şöyle. Gözlemleyeceğiz bakalım nasıl olacak bu yaz. Kazmamızı nereye koyduk?
Allah Allah. Buradaymış. Bu melle kazması arkadaşlar. Benim ikinci büyük silahım. Çiftçilikteki. Birincisi budama makasım. İkincisi de bu arkadaşlar. Şimdi şuradan bağımızda fıstığımızın içine bir girelim. Şu arkadaşlar. Bakın şunu da göstereyim size. Geçen yıl yaptığımız aşı bunlar. Şunlar 4 tane kalem atmıştım. 4'ü de tutmuş. Neyse durmuşken şunun notunu da alalım. Artık bu da ağaç sınıfına girmiş. Şöyle bağımızın içine de bir girelim arkadaşlar. Ki bağa da ot durumu buradan daha iyi değil. Bağ da otlandı. De bunun kadar değil yine bağ. Şu fıstıktan bir bakalım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz şu uyanan ağaç erkek ağaç arkadaşlar. Ah, dilim tutuldu yorgunluktan. Şu erkek ağacımız. Gördüğünüz üzere dalların hemen hemen hepsi açmış. Tozlamaya. Daha tozunu açmamış ama iyice uyanmış. Dişi biraz. Bakın bu ağacın arkadaşlar şu dalı, şu kalın dalı dişi dal. Pardon, erkek dal. Şuradan gelen bu tarafı da dişi dal. Bunu olmaz diyen arkadaşlar var. Ki fazla da aldırış etmeyin, kafanızı da yormayın, oluyor gördüğünüz gibi. Bu tarafından meyve veriyor, o tarafında erkek var. Bu erkeklerin açımı şu an için iyi arkadaşlar ama şeyler dişilerimiz sanki geç kalmış. Ona da bir şöyle bakalım. Yok, bunlar da yetişecek hemen hemen. Gördüğünüz gibi tozlama zamanına yetişecek. Bunlar da artık uyanıyor. Erkek yapısı gereği arkadaşlar biraz erken uyanıyor. Ki dişiden önce olgunlaşıp dişinin şeylerini, söbeklerini tozluyor ki bir anda bu tozlama böyle bir iki günde bitmiyor arkadaşlar. Olup bitmiyor hemen. Çünkü dişinin verdiği söbekler önce verdiği gözler erken, daha erken tozlanıyor. Onun akabindeki sonraki verdiği işte taneler tohumlanıyor. Bakın bu da bir erkek ağacımız. Görmüş olduğunuz gibi.
Şurada yine şu bağımıza da bir bakalım arkadaşlar. Soğuk zararlı yok. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi soğuk zararlı yok arkadaşlar. Ama bağımız çok geriden geliyor. Bizim burası çok geri arkadaşlar. Geri derken şöyle şu Gavur Dağı dediğimiz bizim Amanoslar hemen şu bizde aynı seviyede. Kilis merkez buraya Kilis merkezin rakımı 640 arkadaşlar. Yalnız bizim burası 840-850 civarlarında. Onun için bütün meyvelerimiz merkeze oranla 20 gün 25 gün daha geç yetişir. Mesela inciri merkezde yerler, biz burada 20 gün sonra yeriz. Üzüm keza aynı şekilde. Onun için bizim burada bayağı bir geri, ki bu geri olması da bize bir nevi bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Erken olan donlardan etkilenmesini önlüyor. Geç olsun, temiz olsun. Şöyle şunu da göstereyim size arkadaşlar. Yok, gayet güzel, sağlıklı bir şekilde gözlerimizi açıyor. Şöyle göstereyim size. Artık bundan sonra da don olacağını zannetmiyorum. Yani hava durumu hemen hemen bir 15 günlük güzel gösteriyor. Zaten 15 gün sonra da don ihtimali neredeyse sıfıra düşüyor. Ama iyi bir şekilde otlandı. İşte buna da artık 2-3 güne kadar tekrar sürümünü yapıp otunu alacağız. Otuyla erkek o zamana kadar bu şey de yetişir. Yeşil budam da yetişir. Bakın arkadaşlar, kökten bu omçalardan sürgünler uzamaya başlar. Aynı anda onları da alacağız. Bakalım bundan sonrasını da işte artık size böyle şu anda kuru çöp sayılır daha bu açmadığı için. Uyandıkça böyle bakımını yaptıkça, güzelleştikçe, üzümünü kesene kadar bütün anlarını inşallah video haline getireceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Sizlere güzel videolar çıkartırız inşallah arkadaşlar. Mesela şu çok güzel bir tiyek. Gördüğünüz gibi hem yüksekliği hem açımı, bütün gözleri uyanmış. Çok güzel. Şu anda bana güneşten parlıyor da siz benim gibi net göremiyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu ot iyice bir baş belası bize. Bakalım bunlardan nasıl kurtulacağız. Yani alıp bir şekilde kurtulacağız da nasıl yapacağız? Kolay değil.
Hepsi aynı şekilde. Bunu birkaç güne kadar sürersek ki yine bel bıçağı takacağım sürerken onu da size yine paylaşırım sürüm videosu olarak. Bunların böyle kalmayacak arkadaşlar. İyice alttan beri, kökün alt bölgesinden beri temizlenecek. Kökünde çok az bir ot kalır. Onu da artık elle alacağız. Neyse, bugünkü videomuzun konusu bu oldu arkadaşlar. Artık yavaştan ben de eve kaçacağım. Çünkü bayağı bir sarsıldım bugün. Yoruldum. Allah'ım hepinizin tuttuğu oruçları kabul etsin arkadaşlar. Herkesin kalbine göre versin. Bu güzel mübarek Ramazan ayında herkes inşallah istediğine kavuşur. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de mutlu oluruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.